Hepinize akşam üstüne yine e, mor oturacağım arkadaşlar. Hepsi açık arkadaşlar, yani hatırlarsanız e, trollemiştim onu. Yani bir iki kere falan denemiştim, trollenmedi yani. Umarım bakalım bugün trolleyebilirim yani, birkaç bayağı denemiştim yani dün falan eller.
<laughs>
Ama kanmadı bana. Kanka.
Kanka ben kutu atacağım.
Kanka.
Bir dakika kanka, C C atıyorum. Kanka dedim.
Kanka şarkı söylesene lütfen kanka, lütfen hadi. Kanka gerçekten çekmeyeceğim kanka.
Ne?
Sen geç, gerçekten çekmeyeceğim kanka. Lütfen şarkı söyle lütfen.
Tamam bir dakika bir dakika. Tamam.
Kanka gerçekten.
Ne söyleyeyim? Ama kanka video çekme bak, söz ver.
Kanka. Tamam bakarız tamam.
Bakar yok ama söz ver.
Söz gibi iyi tamam tamam. Söz, söz.
Tamam bak kimseye de söylemiyorsun.
Tamam kanka.
Bu şarkıyı sana vereceğim. Dantelli kadın, dantelli kadın, dantelli kadın, dantelli kadın. Siktir git, dantelli kadın, dantelli kadın. Amına koyayım bu şarkının devamı yok ki.
Kanka.
Amına koyayım. Tamam.
<laughs>
Bilmiyorum ama kötü mü söylüyorum?
Kanka. Kanka niye trollendin?
Efendim ya. O videoyu sil amına koyayım. Hani söz verdin lan?
Kanka geç kaldın.
Söz verdin hani çekmeyecektin lan? Amına koyayım.
Ben sana dedim ki ben böyle kanka ağzında gezdirmem kanka. Söz vermedim, ağzında gezdirdim.
Oğlum çok şerefsizsin ya. Bir siktir git ya.
<laughs> Arkadaşlar sizin için bak arkadaşlar sizin için bu kadar zorladım yani, bayağıdan beri deniyorum yani, iki günden beri falan denedim yani.
Bir git amına.
Bu çocuk trolleme trollenmedi. Sonunda bugün trolledim yani. Ve kapattı. <laughs> Ve kapattı. Ve kapattı. Arıyorum bırak arkadaşlar, arıyorum onu. <laughs> Arkadaşlar kanka bir de selam yollasana.
Tamam. Ne diyor.
Arkadaşlar ve bay bay.